Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce HD200 modelini incelediğim Lenovo'nun şimdi HD100 modelini inceleyeceğim. İkisi arasındaki farklara değinmeye çalışacağım. Kutu içeriğinden neler çıkıyor onlardan bahsetmeye çalışacağım. HD200 videosunu izleyen birçok arkadaş HD100 videosu da istedi. Arasındaki farkları görebilmek adına. Aslında ikisinin fiyatları birbirine çok yakın. HD200 şu an 250 lira civarlarında. HD100 de yaklaşık 200 lira bandında değişiyor. Tabi zaman zaman kampanyalar oluyor. Fiyatları çok değişken de olabiliyor. Ben bu kulaklığın siyah modelini tercih ettim. Daha önce kırmızısını almıştım. HD200'de kırmızıyı tercih etmiştim. Onun incelemesini yayınlamıştım. Hemen kutu açılışına geçelim. Cihazın içinden neler çıkacak? Daha önce HD200'ün kutusu biraz dandikti, biraz kötüydü. Bunda da yine aynı kutu yapısı var gibime geliyor. Hemen hızlıca kutu açılışını yapalım. Ardından da performansına bakıp teknik özelliklerinden bahsedelim. Kutunun ön yüzünde oldukça kalın bir karton kullanılmış. Yani kargolarda vesaire bir sıkıntı olmaz ama kutunun arka yüzü oldukça ince. Yani dokunduğunuzda oldukça esnek bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bayağı bir esniyor. Kutunun arka tarafında Çince ve İngilizce yazılar var. Çince yazılardan tabii ki çok net bir şey anlaşılması mümkün değil. Ama İngilizce olarak baktığımızda cihazın özelliklerinden bahsedilmiş. Kısaca hemen teknik özelliklerinden de bahsedeyim. Batarya kapasitesi 300 mAh arkadaşlar. Dolayısıyla aslında kulaklıklar için oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde kullanım süresinden bahsedilmiş. 20 saatlik bir kullanım süresi var. Bu tabi ortalama olarak veriliyor. Yani yüksek seviyede dinlediğimiz müziği 20 saat muhtemelen dinleyemeyiz. Haricinde bekleme süresi 300 saat arkadaşlar. Bu cihazı tam şarjda kullanmadan eğer açık bir şekilde bekletmek istiyorsak 300 saat bekleyebiliyor. Ve Bluetooth kulaklıklardaki en önemli özellik bence çekim mesafesi. Dirençsiz bir bölge için 10 metre arkadaşlar. Yani duvar, bir bariyer yoksa kullandığınız alanda 10 metrelik bir alana kadar çekim sağlıyor. Şundan da bahsetmek istiyorum. Aktif gürültü engelleme özelliği yok arkadaşlar. Yani bu şu demek oluyor. Gürültü engellemeyi sadece süngerler yardımıyla, yani kulak kısmınıza gelen o yumuşak sünger yapıyla sağlayabiliyor. Onun haricinde elektronik bir aktif gürültü engelleme özelliği yok. Hemen kutu açılışına geçelim. Cihazın içinden neler çıkacak, kablo olarak neler var, onlardan bahsetmek istiyorum. Kutumu açmaya başladım. Hemen üstündeki şiringi söküyorum. Arkadaşlar daha önce HD200'de de şaşırdığım bir nokta, kutu önden açılmıyor. Bu kutu arkadan açılıyor. Yani arka kısmından kutuyu kaldırmanız gerekiyor. Kutuyu açmanız için de şurada ufak bir bölge var. Bu bölgeyi bu tırnağa çekiyorsunuz. Hemen bu tırnağı yavaşça çekiyorum ve kulaklığımı açıyorum.
Evet, kulaklığımı çıkarttım. Tamamıyla siyah bir yapıdan oluşuyor. Bu arada benim şurada bir şey dikkatimi çekmişti. Burada siyah yazıyor ama renk olarak ben kutunun üzerinde kırmızı da gördüm sanki. Gördüğüm kırmızı şuymuş. Bu kulaklığın opsiyon olarak kırmızı rengi de var arkadaşlar. Yani siyah ya da kırmızıyı tercih edebiliyorsunuz. O da hemen şurada yazıyor zaten. Kutu içeriğinden bahsedelim. Kutudan bir tane AUX kablosu çıkıyor arkadaşlar. 3.5 mm 3.5 mm'lik AUX kablosu, ses aktarım kablosu çıkıyor. Bu da şu anlama geliyor aslında. Bu kulaklığı hem kablolu hem de Bluetooth'lu olarak kullanabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Yani dış ortamda kullanırken şarjınızın bittiği durumlarda bu kabloyu takıp dinlemeye devam edebiliyorsunuz. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu açıdan bence güzel bir özellik. Kablo boyu yaklaşık 1 metre arkadaşlar. Bence biraz kısa. Yani telefonumuzu cebimize koyup kulaklığı işte kafamıza taktığımızı düşünürsek biraz kısa gelebilir. Ya da bilgisayar kullanımı için eğer kasalı bir bilgisayar kullanan arkadaş varsa işte kasa alt kısımdaysa alt kısımda kasaya takıp kulağa takmak, kulağa taktığınızda belki hareketinizi engelliyor olabilir. Dolayısıyla bu kablo sanki birazcık kısa gibi geldi bana. Onun haricinde cihazın içinden bir de micro USB şarj kablosu çıkıyor arkadaşlar. Şarj kablosuyla şarjını sağlayabiliyor. Hemen cihazımıza geçelim artık. Ben sabırsızlanıyorum. Oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Yani HD200'den biraz daha hafif. İlk dikkatimi çeken nokta baş kısmına gelen noktada derimsi bir yapı var arkadaşlar. Ve kulaklığın üst kısmında oldukça esnek bir plastiğe sahip. Sert bir plastikten oluşuyor. Yani cihazın üst kısmında ve yan kısmında sert plastik kullanılmış. Çok böyle premium olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani çok böyle kaliteli kulaklık hissi vermiyor aslında. Ama tabii performansına da bakmak lazım. Performansını da değerlendirmek lazım. Hemen yan kısmında 3 tane tuş var arkadaşlar. O tuşları da size şu şekilde gösterebilirim. Gördüğünüz gibi 3 tane buton var arkadaşlar. Onun haricinde o butonların hemen altında AUX kablosunun girişini yapabileceğimiz yuva bulunuyor ve şarj edebileceğimiz micro USB kablo girişi bulunuyor arkadaşlar. Onun haricinde dediğim gibi 3 tuş ve 2 girişten oluşan bir kulaklık. Bu tarz kulaklıklarda konfor da çok önemli arkadaşlar. Yani kulaklığı kulağınıza taktığınızda şu süngerler kulağınızı acıtıyor mu? Ya da kulağınızı tam kavruyor mu? Ben hemen kulaklığı kulağıma takacağım ve ilk yorumumu sizler için yapmak istiyorum. Kulaklığı taktığımda gördüğüm kadarıyla çok kaba bir yapısı yok. Aşırı büyük kulaklıklar gibi değil arkadaşlar. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Kulaklarımı tamamıyla sardı. Yani o sünger yapı kulaklıklarımı tamamıyla içine aldı ve dış ortamdan izole etti. Ben şu an kendi sesimi oldukça kısık duyuyorum.
Bayağı boğuk geliyor. Bu da kulaklığın aslında izolasyonunun iyi olduğunu gösteriyor. Birazdan müzik performansına da bakacağız ama dediğim gibi şu kulak kısmına gelen süngerler oldukça yumuşak ve beni hiç rahatsız etmedi. Hemen süngerleri size de göstermek. Bu arada çıkartınca bayağı bir ses farkı oldu. Kulaklık süngerlerimiz derimsi bir yapıya sahip arkadaşlar. Oldukça yumuşak bir yapısı var. Yani bastığımda da oldukça esnek olduğu görülebiliyor. Ama bu tarz süngerlerde bazen soyulma problemleri olabiliyor. Umarım kullanım sonrasında soyulmaz. Onun haricinde bu tarz kulaklıklarda görmeye alışık olduğumuz kırılma özelliği bu kulaklıkta yok arkadaşlar. Kırıp daha da küçük hale getiremiyoruz. Bu kulaklığın en küçük hali bu. Onun haricinde kafa yapımıza göre ayar sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani iki taraftan da ayar sağlamak mümkün. Bluetooth üzerinden bağlarken arkadaşlar tam ortada bulunan tuşa basıyoruz. Tam ortada bulunan power tuşuna bastığımda mavi ışık yanıp sönmeye başladı ve Bluetooth'la bağlanmaya hazır olduğunu görüyorum. Hemen ben telefonumdan Bluetooth'la bağlanacağım. Bu arada Bluetooth araması yaparken şuradaki led yanıp sönüyor ve kırmızı mavi şekilde yanıp sönüyor. Şu şekilde sizlere de göstereyim. HD100 olarak gördüm. HD100 olarak bağlanma isteğinde bulundum. Evet, Bluetooth Connected sesini duyduktan sonra zaten ışıkta renk değiştirdi arkadaşlar. Mavi olarak yanıp sönmeye başladı. Şu şekilde de gösterebilirim. Hemen hızlıca bir müzik açacağım ve müzikteki performansından da size dilim döndüğünce bahsetmek istiyorum. Müzik dinlerken şunun farkına vardım. HD200'e göre bas oranı biraz daha düşük. Tiz oranı biraz daha yüksek. Dolayısıyla bas seven arkadaşlar HD200'ü tercih etmeli bence. Haricinde tiz olayını seven arkadaşlar da HD100'ü tercih edebilir. Ama tasarım olarak ikisi birbirine benziyor zaten. En büyük farkı bu kulaklığın katlanamıyor olması bence. Bu kulaklığın hoparlör kısımları katlanamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla taşıma açısından biraz daha belki dezavantajı olabilir. Onun haricinde ses izolasyonu iyi gibi geldi bana. Yani müzik dinlerken dış kısma sesi çok fazla vermiyor. Dolayısıyla toplum içinde müzik dinlerken dışarıdaki insanları çok fazla rahatsız etmezsiniz arkadaşlar. Bir de AUX kablosuyla müzik dinleyelim. Bakalım performans farkı var mı? Bazı kulaklıklarda kablo üzerinden müzik dinlerken daha yüksek ses alabiliyorsunuz. Daha verimli olabiliyor. Bir de buna bakalım. Hemen telefonuma taktım kablomu ve evet, sanki biraz daha yüksek geldi bana ama bakalım.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde müzik dinlediğimde bası biraz daha hissettim. Bu bastaki eksiklik belki şarjının olmamasından da kaynaklı olabilir. Yani biraz şarj ettikten sonra tekrar inceleyelim. Kulaklık yarım saattir şarjda. Muhtemelen şarjı yeterli seviyeye gelmiştir. Şarj olurken de şu şekilde kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek istedim. Hemen şarjı çıkarttım ve tekrar Bluetooth'lu kullanımdaki basına tekrar bakmak istiyorum. O yüzden hemen yine kulaklığımı açtım. Kulaklığımı açtığımda Power On diye bir bildirim sesi geliyor. Bağlandığını da yine Bluetooth ışığından görebiliyorum. Şu an bağlı görünüyor. Hemen bir müziği açacağım. Arkadaşlar şu an anladığım kadarıyla çok daha iyi. Muhtemelen kutu içinden çıkan şarjı yeterli seviyede değildi. Şu an oldukça gümbür gümbür ses veriyor. Bunu hissedebiliyorum. Bir de takıp deneyelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şarjının olması müzik kalitesini etkilediği gibi görünüyor. Dolayısıyla cihazı aldığınızda kutuyu açtıktan sonra cihazı şarj edip kullanmanızda fayda var. Bu arada kulaklığı Hepsiburada'dan aldım arkadaşlar. 199 liraya geldi bana. Eğer siz de bu kulaklığı almayı düşünüyorsanız en azından sizin için fikir verici nitelikte bir video olmuştur umarım ki. Genel olarak değerlendirmek gerekirse kulaklığın yapısı çok böyle kaliteli bir yapıda değil arkadaşlar. Lenovo laptoplarında kullandığı plastik yapısını bu kulaklıkta kullanmamış. Dolayısıyla çok böyle elit premium bir yapıda olduğunu söyleyemeyeceğim. Kulaklık için önemli olan şu süngerler oldukça yumuşak arkadaşlar. Yani kulağınızı rahat ettiriyor. Bir diğer güzel özelliği bence hafifliği. Oldukça hafif, yani kafanıza taktığınızda çok böyle rahatsız edici bir yapısı yok. Esnek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Oldukça esnek ama şuralarının kırılmaması, yani katlanıyor olmaması dezavantaj olabilir. Yani taşıma açısından dezavantaj olabilir. Çantanıza attığınızda vesaire çok daha fazla yer kaplayacak bir kulaklık. Onun haricinde şarj edilip kullanılması mutlaka gerekir. Yani şarjı azken performansı düşüyor kulaklığın ya da kablolu kullanımda kullanılması gerekir. Siyah sever arkadaşlar için bence iyi bir kulaklık ama dediğim gibi malzeme yapısı sert plastik. Dolayısıyla aldığınızda böyle çok büyük bir beklentiyle almamanız gereken bir kulaklık arkadaşlar. Ama onun haricinde bilgisayar kullanımında, işte telefonla müzik dinleme konusunda ya da işte oyunlarda oyun konusunda kulaklık işinizi görebilir. Ayrıca kulaklıkta dahili bir mikrofon bulunuyor arkadaşlar. Bu dahili mikrofonla da konuşmalarınızı Bluetooth üzerinden de kablo üzerinden de yapabiliyorsunuz. Yani telefonun mikrofonuna ihtiyaç duymadan kulaklık yardımıyla telefonunuz masanızdayken konuşmalarınızı, görüşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Mikrofon deliği de hemen AUX girişinin yanında bulunuyor arkadaşlar. Onu da sizlere şu şekilde gösterebilirim. Benim en çok canımı sıkan yanı şu plastik yapısı oldu arkadaşlar. Bu tarz konulara takan arkadaşlar için can sıkıcı nitelikte olabilir. Videonun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.